Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Sercan Bey.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, çalışıyorum.
Ne, ne, yap, ne iş yapıyorsunuz?
Bir kimya firmasında dış ticaret.
Aa ne güzel.
Yaklaşık on dört senedir falan aynı yerde idame ediyorum.
Aa bayağıdır da yapıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Ee, evliyim. Bir dört buçuk yaşında oğlum var.
Ne güzel. Allah bağışlasın.
Ee, evet. Ona da buradan belki Sarp Atlas.
Ne güzel. Adı ne? Sarp Atlas.
Evet, ana kalsın.
Sarp Atlas'a biz de selam gönderiyoruz.
Gerçi üçleme ister. Sarp Atlas Yazıcı deyin. Soy ismiyle söylettiriyor.
Öyle mi söyletiyoruz?
Evet, evet.
Sarp Atlas yazıcıya biz de buradan selam gönderiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harika. İş ve Sarp dışında nelerle ilgileniyorsunuz?
Evet, genelde aslında iş ve Sarp dışına çıkmamaya da çalışıyorum. Oğlumla çünkü vakit geçirmeyi seviyorum.
Evet. Hı hı.
Ha, onun dışında e, müzikle uğraşıyoruz.
Ne gibi?
Yani kendi çapımızda kuzenlerimle bir grup kurduk.
Aa, ne tür müzik yapıyorsunuz?
Her türlü müzik yapabiliyoruz ama enstrümanlardan yola çıkarsak gitar, bağlama ve e, kahon çalıyorum ben.
Aa ne güzel.
Perküsyoncuyum. Öyle güzel müzikler yapıyoruz yani.
Harika. Solist var mı?
Solist de var, evet. Ya ben de olmaya çalışıyorum yer yer ama ben daha çok böyle vokalliğe e, katılmaya çalışıyorum.
Ha, anladım.
E, kuzenim solist, evet.
Çok güzel. Kelimelerle aranız nasıl?
Kelimelerle aram iyi. Bayağı eski takipçisiyim aslında bu kelime oyununun.
Ha ha.
Birçok yarışmayı da çok takip ederek, severek izlerdim ama evlendikten sonra eşim tabii ki televizyon birazcık biliyorsunuz kontrolüne geçince bizler...
Pek fırsat olmadı. Onun kontrolüne geçti. <laughs> Ne anladım.
E, eşim şu anda ev hanımı.
Eşiniz ne iş yapıyor? Ev hanımı.
Evet. O da bir yandan e, açık öğretimden okul.
Anladım. Evet, e zaten Atlas var.
Evet. Evet. Çocuk gelişimi okuyor hatta.
Hatta <laughs> harika, çok iyi seçim.
Çocuktan yola çıkarak.
Çok güzel. Böyle.
Böyle.
Çok iyi.
Güzel.
Başlayalım ufak ufak.
Evet, en son olduğum için başlamak.
Artık zaten bir strateji falan bir şeyler düşünmüşsünüzdür.
Tabii biraz hesapladım, düşündüm.
Harika. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Şiddetli rüzgarın yağan karı etrafa savurmasıyla oluşan fırtına.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Lapa.
Değil.
Yok, o oluşan şeydi.
Evet.
Türü, rüzgarın etrafa savurması.
Böyle nokta nokta var, göz gözü görmüyor deriz.
E, tipi.
Tipi doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Tek kelime. Bakalım. Arapçada asıl anlatılmak istenileni ifade ederek yapılan Kur'an çevirilerinin ortak adı.
Meal.
Meal doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Nesneleri tutmak, sıkmak, kıvırmak gibi amaçlarla kullanılan bir el aleti.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. P.
En çok kullanılan ev aletlerinden biri.
Nesneleri.
Alet çantasında var bu.
Pense.
Pense doğru cevap.
Zoru düşünmekten kolaya ulaşamıyoruz, evet.
Aynen. En en e, sık yapılan hata bu.
Hmm, sıkılan evet, sık yapılan.
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime yine. Bakalım nasıl gelmiş sorusu. Yumuşak, hoş, ince bir güzelliği olan.
Yumuşak, hoş, ince bir güzellik.
Hatta e, cinsi nokta nokta denir hanımlar için.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Şaka mesela şaka yaptım demeyiz de nokta nokta ettim deriz.
Lat Latife.
Ha? O işte fazla hayır doğru o.
Ya, pardon. Lütuf. Ee, Latif.
Ha?
Latif.
Latif doğru cevap. Altı harflilerdeyiz efendim. Ee, Farsça kökenli tek kelime yine bakalım. Ansızın, durup dururken, hiçbir neden yokken anlamına gelen bir zarf.
Ansızın durup dururken. Harf alayım.
Verelim bir tane harf.
Güzel. Ansızın.
Bu biraz ar- argo gibi. Ansızın böyle nokta nokta işe başladık. Hiç kimseye sormadık. Direkt gittim onunla konuştum. İnşallah e, yanlışlıkla kelimeyi söylemem gaza gelip. <laughs>
Harf alayım.
Aldık bir tane daha harf. T. Tavla oynar mısınız?
Oynarım. Yekten.
Yekten doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tarihten geliyor soru. Bakalım nasıl geliyor. Osmanlı döneminde düşman topraklarına baskınlar düzenleyen Süvari Birliği askeri.
Harf alayım.
Buyursunlar. K. Niye durdurdunuz? Ha, peki.
Bulmaya çalışacağım. İz, dönem dizileri falan izliyorum ama.
Tamam. Bir sesli harf koyun başına.
A. Ak. Ak. Tepe. Ak. Ne olabilir?
Baskınlar düzenliyor Süvari Birliği.
Evet. Akıncı.
Akıncı doğru cevap.
Bildiğim şeyler. Bildiğim şeyler. Ya.
Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli bir sözcük. Gastronomiden geliyor iddiaya göre.
Hmm, gastronomi gelirse güzel.
Yok yok o kadar da yani gastronomi değil.
Kız kardeşim gastronomi bilir.
Gelsin gelsin. Gelsin o kadar. Baklagillerden yeşil kabuğunun içinde ip gibi dizilmiş taneleri bulunan bir yaz sebzesi.
Sebze.
Yani bu bitki bilimi aslında gastronomi.
Bezelye.
Bezelye doğru cevap.
Şimdi Sercan Bey, tam ortasındayız yarışın. Ee, üç bin puanımız var. iki dakika on bir saniyede süremiz var. on tane de harf alabilirsiniz.
Güzel.
Hiç fena durumda değiliz.
Biraz harf fazla aldım gibi hissettim ya. Puanımı düşürmek açısından.
Hiç önemli değil. Son yarışmacısınız.
Evet.
O yüzden yani on harfi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Süreyi dikkatli kullanmamız gerekiyor. Ee, bir de tabii patlamamamız gerekiyor.
Evet, en büyük.
Sizde de öyle bir riskimiz var. Ne yalan söyleyeyim. Laps diye siz de Nuh Bey gibi ay ben bunu bileceğim şimdi sallayarak diye düşünüp patlayabilirsiniz.
Evet, oraya dikkat etmek lazım.
Aynen. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. İtalyanca ve Farsça kökenli bir sözcük. Ee, bu da gastronomiden geliyor. Bu daha gastronomi. Gelsin bakalım gastronomi. Her türlü tatlı ve hamur işlerinin satıldığı dükkan.
Pastane.
Pastane doğru cevap. Yine canımızı istetti. Sekiz harflilerdeyiz. Ay canımızı istetti dedim ya, bayağı bildiğiniz peynirli poğaça çekti canım ya.
Benim direkt yabancı dille patisserie <laughs> falan diyesim geldi.
Gerçekten mi?
Evet.
Öyle deseydiniz kruvasan çekerdi. Pastane olunca poğaça çekti.
Çok güzel bir yer var.
Böyle üstü büyük çekmecede.
Beylik, Büyükçekmece'de. Yok, Beylikdüzü'nde.
Beylikdüzü'nde.
Firma ismi vermeyeceğim.
Beylikdüzü'nde pastane var.
Çok güzel böyle, evet, birlikte yemek isterim.
Kruvasan için mi?
Hepsi, her şey.
Hepsi her şey.
Aklınıza gelebilecek her şey.
Beylikdüzü'ne gidene kadar uçağa binip Fransa'ya mı gitsem ben? Yani hemen hemen aynı sürede varacağım çünkü.
Olabilir. <laughs> Tabii tabii.
Ee, ama bir gün yaklaşırsam muhakkak bulacağım onu. Biliyorlardır değil mi Beylikdüzü'nde?
Tabii tabii popüler.
Aynen.
Yani bence bana göre popüler de olabilir.
Yok yok canım, öyleyse öyledir yani.
Herhalde. Evet.
Şimdi efendim devam ediyoruz. Ee, sekiz harflilerle iki harfli mastarla biten bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. Mecaz anlamda konuyu gerçek anlamından, içeriğinden, amacından saptırma.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Bir harf daha alayım.
P. Bir tane daha aldık. Ç. Amacından saptırma. Konuyu yalnız nokta nokta.
Çok.
Bir tane daha alın.
Bir harf daha alayım.
Aldık.
Çok güzel.
Ama yani yapay zeka. Bu zekayı
Biliyorumdur bunu da kesin ya. Şu an odaklanamıyorum.
kesinlikle biliyorsunuz. Mesela e, peki tamam.
Durdurayım.
Me- mesela ben e, sizin söylediğiniz bir şeyi bir arkadaşıma bambaşka şekilde anlatıyor.
Bulacağıma inanıyorum. Çarptırma. Çarptır.
Değil ama güzel.
Çarp.
Ha.
Çarpma. Çarp. Ah.
Sakin olun.
Çarptır.
Hayır.
Hayır.
Tır diye bir şey yok orada.
Tır yok.
Ee, laflarımı yalnız nokta nokta.
Çarpıt. Çarpıtma.
Çarpıtma doğru cevap.
Sekiz harflerdeyiz yine, bir bilim dalı soruyoruz. Fransızca kökenli bakalım. Dillerin yapısını, tarihsel gelişimini ve birbirleriyle ilişkilerini inceleyen bilim dalı.
Bildik diye biraz zorladı. Harf alayım.
Aldık bir tane harf.
Bir harf daha alayım.
J, F.
Jeoloji. Bir harf daha almak istiyorum.
Bir tane daha aldık. O.
J de. Bir fi, dille ilgili.
E alın bir tane daha harf.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. L.
Fa, falor, fla, fel, fi.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Ha? Aldık bir tane. Yakalamıştınız.
Filol, filoloji.
Evet. Filoloji doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. Dört sorumuz var. İki tane harf kaldı alabileceğimiz. Eğer alırsak o iki harfi iki saniye arttırmamız gerekiyor. Hallederiz ama o kadar süremiz var.
Onu hallederiz inşallah.
Yine de dikkatli olmamız lazım. Efendim iki kelime aradığımız cevap çoğul eki almış. Üstüne üstlük. Gelsin bakalım.
Oh.
Hava yollarında uluslararası uçuşların yapıldığı bölüm.
Lar. Kom,
Yazar orada hani bir, yok yok.
peronlar. Şey, kom,
Yani mesela öbürü dış hatlar doğru cevap.
İç hatlar, dış hatlar. Başka şeyler düşünmesem cevabı bile
Ama normal. Sercan Bey yarışmanın da bir takım zorlukları olacak o kadar.
stresi oluyor evet maalesef.
Efendim dokuz harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli bir ünlem. Çok iyi, çok üstün, çok güzel anlamına gelen bir beğeni sözü.
Olan harika, muhteşem, ee, şahane, şaşalı yok.
Daha. Yok. Bülent Ersoy çok kullanır.
Uf. Harf alayım.
Harf aldık. F.
Fevkel, fevkalade.
Fevkalade doğru cevap.
F'nin gelmesi çok güzel oldu. F kurtardı beni.
Efendim on harflilerdeyiz. İki tane on harfli cevaba ihtiyacımız var artık.
Süremiz.
İlki iki kelime, iki kelime de Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Bir harfiniz kaldı. Artık üzerinde değişiklik yapılamayacak son durum. Netice. Durdurmanız lazım artık.
Netice.
Artık üzerinde değişiklik yapılamayacak son durum.
Burada ipucu.
Netice.
Netice.
Evet. Yani bir şey yapacaksınız. Bununla ilgili artık bir noktaya varmanız lazım.
Karara.
Heh.
Kararlılık mı? Karar.
Son durum.
Karar verme. Kar, karar.
Tamam. Onu ama işte onu vermişsiniz. O hayır.
Kararlıyım mı? Kar,
O iki kelime bu.
karar aşaması, karar.
Heh, o o sonda o.
Karar,
Son durum bu. Yani en son bunu vermişsiniz.
karar,
Ne ver?
karar verdim. Karar ver,
İşte onu diyorum. Ama ne verdiniz?
karar ver,
O, o ikinci kelime o.
karar, niye karar?
Nihai karar.
Ah be, ikinci kelime.
Ah be. Bu nedir ya?
Nihai karar. Duyduğumuz, bildiğimiz bir
Tabii ki canım, burada bilmediğiniz herhangi bir şey olmadı gerçekten.
hanıma bak.
İnanılmaz. Ne?
Şöyle bir hanıma baktım.
Hanım burada. Ay siz misiniz hanım?
Hanımcık.
<laughs> Hay Allah ya. Gerçekten çok iyi gidiyordunuz Sercan Bey'e ya.
Ya evet, güzel gidiyordum ama
Gerçekten bugün bir şey var. Bugün bir şey var. Hep sonda.
Nuri Bey'in Nuri Bey'in şeyi e, yok yok Nuri Bey'e teşekkür ederim.
Nuri Bey'in gözü. Nuri, Nuri Bey oradan ne yaptıysa...
Nuri Bey öyle düşüneceğini düşünmüyorum da.
Yok yok hiç öyle düşünmedi zaten. Ee, ama inanılmaz. Gerçekten harika yarıştın. Son bir sorumuz var.
Alalım.
Alalım onu da. İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım e, nasıl sormuşuz.
Tek bir hakkım vardı sanki harf.
Rahat olun.
Harf alayım.
Ara açmak, bozgunculuk yapmak anlamına gelen bir söz.
Ara açmak.
Ara açmak. Böyle iki insan var, çok yakınlar. Siz onların arasını açıyorsunuz.
Nifak sokmak.
Nifak sokmak doğru cevap.
Bir önce bu gelmiş olsaydı, son
Hangi ipucu?
biraz önce bu gelseydi onu benzetirdim.
Kesin yapmıştık. Tabii. <laughs>
Herhalde, ne bileyim, böyle geldi aklıma. <laughs> Güzeldi, güzeldi.
Peki. Harika. altı bin yüz puan aldınız ama bu sizin puanınız değil gerçekten.
Eğlendik. Evet, teşekkür ederim.
Bugünkü bütün yarışmacılarımıza aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani müthiş yarıştınız ve sonunda patladı. İnanılmaz. Ayaklarınıza sağlık. Belki yine karşılaşırız Sercan Bey.
Çok teşekkür ederim. Karşılaşırız. Aslında hemşireyiz.
Neden olmuyor? Öyle mi?
Aslen Artvinliyiz. Siz ah, Arhavilisiniz.
Ya Arhaviliyiz'iz evet.
Evet.
Karşılaşabiliriz evet. Belli mi olur?
Hayat, dünya küçük artık yani.
Aynen. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Hanımlar beyler, Sercan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Nuri Bey yanımıza geliyor.